Değerli sakinleri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler.
Bugün yeni ismiyle Sakarya Mahallemize bir park kazandırmanın mutluluğu ve sevinciyle sizlerin arasındayız. Geçtiğimiz üç yıl içerisinde dönüşümden yeni yolların açılmasına, kütüphanelerden spor merkezlerine, yeşil alanlardan sosyo-kültürel faaliyetlere kadar birçok alanda proje ve hizmetler ürettik, üretmeye de devam ediyoruz. Bu bölge, çevre yolun altındaki kalan mahallelerimiz ova koruma bölgesinde. Okulumuz yoktu bu bölgede. Burası imarlı bir bölge olmadığı için okul yerini kiraladık, okul yaptık. Burada sağlık ocağı ihtiyaç vardı. Kamulaştıramadığımız için, imarlı bir bölge olmadığı için sağlık ocağının yerini kiraladık, sağlık ocağı yaptık. Çocuklarımız bizden park istiyorlardı. Dedi ki yer bulun, satın alalım. Eğer bulamıyorsanız kiralayın, biz yine parkımızı yaparız dedik. Uzun zaman araştırdık, kimi yerlere baktık, anlaşamadık. Ama sağ olsun buradaki yer sahibimizle de anlaşma gerçekleştirdik. İşte böylesine güzel bir parkı mahallemize kazandırdık. Buranın elektrik problemi vardı, su problemi vardı. Geçtiğimiz dönem, dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkan yasayla birlikte bu bölgeye elektrik abonelikleri verildi, su abonelikleri verildi. Doğalgaz işinin nasıl söz verdiğimiz diğer işleri yaptığımız gibi, yaptı, söz verdiğimiz tüm işleri yerine getirdiğimiz gibi inşallah bu doğalgaz konusunu da yerine getireceğiz. Çünkü ana hattı, yani mahalleye giriş yaptık. Devamını da bu yıl getireceğiz inşallah. Bunun sözünü vermek, altını çizmek istiyoruz. İnşallah yakın bir zamanda doğalgaz hatlarının başladığını hep birlikte göreceksiniz. Bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. İnşallah hemen yanı başımızda bu kiraladığımız dört buçuk dönümlük alanda iki bin beş yüz metrekaresine bir çocuk oyun parkı inşa ettik. Hem minikler için bir oyun parkını ayrı, hem çocuklarımız için ayrı koyduk. Gençlerimiz için de bir basket sahası oluşturduk. Yine e, banklarla, piknik masalarıyla beraber hanımefendilerin de burada hoşça vakit geçirebilecekleri, yürüyüş yapacakları bir mekan oluşturduk.
Ve şimdi de hemen yanı başımıza gördük ki ihtiyaç çok. Kapalı bir spor salonunun da yakın bir zamanda başlayacağımızın müjdesini vermek istiyorum. Hem şu anda açılışını gerçekleştirdiğimiz parkımız, parkımızın hem de müjdesini verdiğimiz kapalı spor salonumuzun hem de yeni ismimizin, Sakarya Mahallesi ismimizin mahallemize, bölge insanımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Basket açık. Hadi gelin bakalım.
Babaannene vereceğim şimdi. Babaannene vereceğim. Gelin gel gidiyoruz.